Peki bir önceki dersimizde auth işleminin aslında ne olduğunu ve arka tarafta dönen senaryoyu öğrendik. Bu dersimizde ise sayfalarımızı oluşturalım. Ancak bunlar için ayrı bir uygulama oluşturup ayrı uygulama içerisine alacağım. Neden? Çünkü bir account uygulamasını projeye eklediğimizde aynı uygulamayı başka proje içerisinde de kullanabilirsiniz. Sonuçta uygulama mantığı projelerde modüler olarak geliştiriliyor ve ayrı bir proje geliştirdiğiniz zaman da aynı uygulamayı alıp başka proje içerisine ekleyip kolaylıkla kullanabilirsiniz. Şimdi ilk olarak gelip bir tane yeni uygulama ekleyelim. Şu anda var olan proje içerisinde tabii ki blog projesi içerisine sayfalarımız eklenebilir. Template'ler, login, register bilgileri eklenebilir. Ancak hepsini bir uygulama içerisinde değil, farklı uygulamalar içerisinde geliştirmek oldukça mantıklı olur. Ve gelip burada yapmanız gereken o halde Python üç manage nokta py ve burada start app diyerek yeni bir proje oluşturuyorsunuz. Yeni bir uygulama. Uygulamaya da verecek olduğumuz isim account uygulaması. Peki account uygulaması bakın bloğun hemen üstünde oluştu. Ve burada artık bir U R L yapısını ekliyor olmanız gerekiyor. Aynen diğer uygulamalarda olduğu gibi. Ve burada ilk aşamada yapmamız gereken apps nokta py'ye geldiğimizde uygulamanın ismine account. Dolayısıyla ben account'u buradan alacağım ve proje içerisine dahil ettiğim için o projeye bunu tanımlayacağım. Nerede? Hemen gelerek bloğun altında bunu tanımlayabilirsiniz bu şekilde. Artık projenin bir elemanı olmuş oldu. Oluşturmuş olduğumuz account uygulaması. Peki o halde gelelim. Account uygulaması içerisinde bir tane U R Ls nokta py isminde bir dosya ekleyelim. Ve burada gelip bir path'i ilk başta import edelim. From Django nokta U R Ls import path. Ve daha sonra U R L patterns'ı snippet aracıyla direkt ekleyebiliyoruz. Yanlış yazma ihtimalimiz oluyor. Peki gelip buradan şöyle path diyelim. Path dedikten sonra ilk başta login diyelim. Yani account slash login. Login'den sonra virgül ve buradan views içerisinden views'i de tabii ki alıyor olmamız gerekiyor. Hemen bunu da alalım. From nokta import views. Views içerisinden gelen örneğin bir metod ismi yazalım. Ne yazalım? Örneğin login. Aynı metodu kullanacağız. İsim çakışmasın diye login request diyeceğim burada. Peki daha sonra buna bir isim verelim hemen. Bu da ismi de login olmuş olsun. Virgül diyelim, aşağıya doğru üç tane alalım. Buradan register. Daha sonra register. Daha sonra ismine de register diyelim. Ve bir de logout olsun. Uygulamadan çıkış için gerekli. Ve burada da logout request diyelim.
Buna da logout demiş olalım. Bu şekilde üç tane link bizim için yeterli. Ve artık views içerisindeki karşılıklarını da buraya yazabiliriz. Peki gelip buradan şöyle def diyerek login alt çizgi request diyelim. İlk parametre olarak request alacak. Ve gelip burada burada return render diyerek sayfayı render edeceğiz. Request ilk parametre olarak alalım. Ve ikinci parametre olarak da account uygulaması altındaki template klasörü altındaki login H T M L'yi kullanıcıya bu şekilde gönderebiliriz. Ki düzgün bir şekilde yazalım bunu. H T M L. Burası da şöyle return. Ve gelip bunlardan burada da gelip hemen login değil register olarak bunu değiştirelim. Register nokta H T M L ve bundan aşağıya doğru bir tane daha alacağız. Şöyle def diyerek logout request diyelim. İlk parametre olarak gene request alacak ve return dedikten sonra burada da return redirect diyelim. Yani kullanıcıyı logout işleminden sonra yönlendirmiş olalım. Örneğin ana sayfaya kullanıcı yönlendirilebilir ki ana sayfa için buradan linkimize baktığımızda U R L içerisinde örneğin home diyebiliriz. Yani kullanıcı logout işleminden sonra direkt home'a gidebilir. Bu da ilgili U R L şeması içerisinden alıp kullanıcıya gönderilebilir. Peki gelip burada artık yapmamız gereken bir template klasörü ekleyip nereye? Hemen account uygulaması altına gelerek bir tane templates ve onun altına da gelip account uygulamanın ismini yazıyoruz. Account uygulaması altında. Dolayısıyla bizim dosyalarımız artık account altındaki login H T M L. Gelip dolayısıyla account altına login nokta H T M L. Daha sonra account altına gelip bir de register H T M L ekleyelim. Logout için bir arayüz hazırlamamıza gerek yok. Peki gelip buradan diğer sayfalardaki base template'i kullanacağız. Sonuçta biz uygulamaya özel olan içerikleri template içerisinde, H T M L dosyalar içerisinde, ancak base H T M L'i de tabii sayfa üzerinde kullanacağız. Dolayısıyla ben gelip buradaki içeriği, herhangi bir içeriği alayım ve bunu login H T M L'ye ekleyeyim. Ve burada örneğin title bilgimiz login olmuş olsun. Ve direkt yine blog altındaki C S S ya da account altındaki C S S stil dosyası bu şekilde eklenmiş olabilir. Peki daha sonra gelip bu içerikler içinde static klasörünü buradan alabiliriz. Buradan herhangi bir dosya yok zaten. Gelip bu statiği de buradan kopyalayıp gelip burada account uygulaması altına direkt ekleyebiliriz. Bu şekilde çalışabilir. Peki bunlar nerede? Account altındaki C S S altındaki C S S. Peki buradaki uygulama özel C S S dosyaları. Peki login dedik. Base'den bunu türettik. Static kullandığımız için statiği ekledik. Daha sonra burada bir içerik yapımız gelip burada şöyle row içeriğini buradan alalım.
Bunu biz daha sonra ekleyeceğiz. Gelip buradaki sadece başlık bizim için yeterli ya da H bir diyelim. Ve burada bir login demiş olalım. Bu da nerede? Account altındaki J S dosyası. Peki bu içeriği olduğu gibi buradan tekrar alıyorum. Bunu gene register içerisine ekliyorum. Burada da register, login'i register olarak değiştirelim. Peki gelip bu halde uygulamayı çalıştıralım. Bakalım bir hatamız yoksa düzgün bir şekilde çalışıyordur. Ancak bunun öncesinde tabi oluşturmuş olduğumuz U R L şemasını ana uygulama içerisine ekliyor olmamız gerekiyor. Burayı da unutmayalım. Ne yapmamız gerekiyor? Gelip blog app altında blog app'e geleceğiz ve buradan U R Ls içerisine yeni bir şema ekleyeceğiz burada. Peki şemamız ne? Admin, admin'in altına blog, bloğun altına gelerek accounts altındaki U R Ls diyebiliriz burada. Account uygulaması altındaki U R Ls'e gidecek. Sonuçta uygulama bunu tanıyor. Nereden tanıyor bunu? Settings içerisinde biz account ekledik. Dolayısıyla account uygulaması altındaki U R Ls'i import edecek burada ana şema içerisine. Peki şema içerisinde ekledikten sonra da gelip bir örnek ekleyelim. Yani account slash login olsun ya da account slash register ya da account slash logout şeklinde buradan gelen U R L'ler bir örnek almış olsun. Peki bunu yapalım. Yaptıktan sonra bir de navbar üzerindeki linkleri de güncellemiş olalım. Sonuçta bir isim verdik bunlara. Dolayısıyla gelelim burada logout için gelip bir U R L diyelim. Enter'a basalım ve U R L ismimiz logout'tu. Buradan buna gerek yok. Gelip burada U R L Enter, buradan login ve register için de U R L Enter, buradan da register diyeyim. Peki kaydet bakalım. Gelip buradan uygulamayı yenileyelim. Login dediğimizde bakın login sayfasına gelir. Register dediğimiz zaman register'a gelir. Evet, düzgün bir şekilde uygulamamız çalışıyor. Peki bir sonraki dersimiz, dersimizde ise bir login sayfası için bir tane form oluşturalım. Aynen aslında admin uygulamasına giriş yapmak için gerekli olan bir form. Dolayısıyla oturumu kapat diyelim. Bu şekilde bir formu login sayfamızı oluşturalım ve uygulamaya login olalım. Sonuçta kullanıcımız zaten var. Admin kullanıcısıyla uygulamanın arayüzü üzerinden, kendi oluşturmuş olduğumuz kullanıcı sayfaları üzerinden de uygulamaya bir login oluşturup burada bir tane session oluşturabiliriz. Şu aşamada bakın session'ımız yok.